Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ve Yunus'la beraber evet, parkur yarışı yapacağız. Bakalım ilk önce hangimiz parkur bitirecek? Nah vursun sen bana. Geldik. Ne oldu oğlum? Sen, sen bana vurmak için bir fırın ekmek yaparız. Ha? Lan V S'ye girmeyelim, dur işte dur. Lan dur diyorum, dur.
Tamam tamam.
Şurada start game var, buna bas.
Tamam bastım.
Checkpoint al. Bak checkpoint yazıyor burada, bas buna. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım başla. Ya boy.
Lan oğlum benim bu çok kötü ya.
Ha. Ha.
Dur dur. Bekle dur. Kontrolleri ayarlamamışım bekle.
Tamam ya, ben tekte geçtim ya.
Oğlum kontrolleri ayarlamamışım ki.
Arkadaşlar kendim park. Bana. Next level'e basayım mı basmayayım mı? Basayım mı basmayayım mı? Basayım mı basmayayım mı?
Abi bu niye böyle oluyor ya?
<laughs> Düğme büyüklüğünü mü ayarlamadım? Hey bota bak ya.
Evet.
Gel hadi. Gel korkma gel. Ye beni.
Ya evet.
Checkpoint.
Efendim?
Devam ki.
Tamam bekle.
Ezeriz.
Evet.
Eziyorum. Hayır. Nazar değdirdi bana. Daha adam demiri geçemedi ya. Böyle botluk yok.
Lan! Beni en baştan başlattı.
Checkpoint'e basman değil mi gerizekalı?
Evet.
İyi halt ettin. Bekleyeceksin orada şimdi.
Evet.
Ben
Tamam bekle, parkuru geçmeye çalış.
sen oraya gelir gelmez next level'e basacağım ben.
Hayır.
Hadi. Oradaki checkpoint yazıyor her levelin sonunda. Basacaksın onlara işte. Botluk yapmayacaksın. Hadi.
Unutmuyorum, ne yapayım?
Lan bir odunlardan atlayacaksın, onu da beceremen ya. Bir dakika gitti bile.
Abi kontroller çok kötü ya.
Ulan aynı kontroller bende de var.
En
Kimi kandırıyorsun ya?
Lan küçücük düğmeler.
Ulan o zaman ne yapacağım biliyor musun? Durdura bas oyna.
Durduruyorum şu an. Bekle ayarlıyorum.
Ayarlardan dokunmaya gir. Düğme büyüklüğünü paketle. Ben Max'ta oynarım agası.
Tamam yap.
Her, beni bilen bilir. Değil mi? Siz, arkadaşlar benim gibi Max'ta oynayanlar yorumlara yazsın.
Lan maksimum küçücük oldu.
Bak yüz. O doksan dokuz olsun benim içim rahat etmez. İleri yüz olacak. Dın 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 dın. Ay gittim. Dın dın dın. Orası sakat.
Bak şöyle ya.
Orası sakat. Dın dın dın. Hop. Aha tutturdum.
Dur. Şimdi daha rahat geçiyorum of. Nerede checkpoint? Checkpoint düğmesi nerede?
Ondan sonrakindeyim ben. Hatta ondan sonrakinin sonundayım. Bekliyorum. Next düğmesinin yanındayım şu an.
Bakayım bloklar biliyor musun? Hayır. Ziyaretçi miyim lan? Yok, macera modundayız. Hadi. Gel.
Geliyorum.
Bro. Vış.
Zümrüt geldim.
Sağda düğmeye bas, düğmeye. Bak bak bak, ben ilerideyim. Şş. Hadi sana güle güle. Nedir teması severiz.
Abi. Abi.
Sağdayı.
Ha.
Bekliyoruz. Videonun yarısı Yunus'u beklemekle geçecek.
Şey, abi çıldıracağım ya.
Ha. Oğlum, parkurlar o kadar zor değil lan. Roblox'ta parkur yapa yapa kendimi geliştirdim. Roblox'un parkurları Minecraft'tan sakat. Değil tabii ki. Minecraft'ta daha bir sürü kolay geçiş yolu var. Hadi. Ay ne güzel kırma açık olacak.
Abi çok ileri gidiyor ya karakter.
Şu, ben geçtikten sonra şu bloğu kıracaktım. Üf üf çızmız. Sonunda düştü. Of arkadaşlar. The end. Son mu? Nasıl ya? Bu kadar kısa mı? Bu kadar...
Madem bu kadar kısa düzgün bir harita aç.
Bir dakika bakmam lazım. Hayır. Yapamadım, böyle bir şey yapsaydım.
Lan
The end diyor ama nasıl yani? End teması var. Nedir end? Ne diyor next level? Ha tamam tamam.
Abi karakter çok ileri gidiyor ya.
End City'yi unuttun mu diyor. Oho ve, ve o map'i bitirdim sen. Hayır. Ay çok bir fakelendim. Güzel. Güzel.
Ya karakter niye böyle oynuyor ya?
Valla senin en az üç bölüm önündeyim ben. Hayır, sonunda düştüm.
Ben de yapacağım.
Hadi lan, acil durum ışınlanmaz.
Geliyorum geliyorum.
Bok gelirsin.
Hı, geldim.
Ba checkpoint al.
Lan Nether'a gelmedim daha.
Checkpoint al. Bırı bırı yapma.
Lan bu nasıl bir harita lan böyle?
Bu sonuncu herhalde.
Yeter yeter.
Ne bileyim, çok çok fazla daha kalmış, yerine indirdim hep. Olmazsa ikinci bir...
Lan ortadan düştüm.
Zaten onun olayı o. Kenara doğru atlayın. Hayır. Ha burası sakat olabilir.
Ha, aa!
Ya ilki kolay da. İkincisi de kolay değil. Tamam, kolay değil. Kolay değil, düşüyorsun.
Oğlum çok uğursuz.
<laughs> Hayır ya.
Ne? Ne oldu bay profesör? He?
<laughs>
Atlayamadım. Ulan beni dodge'luyor. Adam sıçarım seninle ha. Ne yaşıyoruz I Q, çık şuradan. Hadi güle güle. Yapamadım bana ya.
Ama çok zor ya. Lan ortada ortaya da cam koysaymış iyiymiş.
Hı hı.
Game mode geçen değil mi lan?
Ne game mode geçeceğim ya, sanki beni tanımıyorsun.
<laughs> Sanki beni tanımıyor. Sanki beni tanımıyorsun derken bir hursuzluk. Lan hayır ya. Üçüncüdeydim düştüm ya.
Everin. <laughs>
<laughs> Sen beni öldüremezsin, ben düşerim. <laughs>
Gelsene.
Yo.
Lan mal ya. Hem kendi düşüyor hem beni de düşürüyor.
İşte. Oh. Gitsene hadi.
Sen git önden.
Bak şimdi ne yapacağım. <laughs>
Hadi güle güle dayı.
Hile yok. Hile yok. Kod yok. Kod kullanamazsın.
Hadi güle güle.
<laughs>
Hayır.
Oğlum ölüyken ne yazıyorsun lan sen?
<laughs>
Lan game moddasın, orada yanıyor.
Hayır. Ölüyüm ben şu an.
Game moddasın görüyorum bak orada yanıyor.
Hayır. Süre ayarlamadım dur. dokuz dokuz dokuz.
Ha üçüncüdeyim hadi.
Tamam bro.
Ha geçtim ben. Oo final boss mu? Kanka imkansız derecede zor.
Lan bir checkpoint alayım.
<laughs> Sen nasıl geleceksin? Ölemem ki.
Ee, ateş direnci aldıydım da.
E ben nasıl öleceğim? Dur.
Dur ben öldüreyim o zaman.
Gerek yok bro. Niye öldüresin? Hadi, hadi sana güle güle.
Nereye gidiyorsun lan?
Çıkışa.
Gidemezsin ki.
<laughs> Bak nasıl giderim. Ana! Buna geçip ben yol var lan buraya, niye düğme koymadınız siz? Of ya, hile yok maalesef.
Hadi bakayım.
Lan!
Ay.
Sağdayım.
<laughs> Lavın içindeyken tepelendi bana. Hadi gel.
Lan çek git lan bir dur.
<laughs>
Vallahi kreatif geçerim ha.
Troll. Hadi gel. Allah. Dur ben düştüm o zaman. Ha, gel gel. Gel. Gel lan gel.
Ben parkurumu yapar gelirim. Parkurumu yapar gelirim. Ge Ulan son düğmeye bastım geberdim amına. Tövbe tövbe.
Gel o zaman <laughs> gel. Lan gelsene.
Tamam. <laughs> Al sana.
Lan, lan sen ne yaptın?
Seni bana ışınladım.
Ya sen manyaksın ya. Allah. Aa ben burada tek checkpoint'im vardı benim, doğru. Yapma abi. Tamam ben gidiyorum.
Ha, bokunu yiyeyim de yapmayayım.
Lan oraya, oraya atlanmıyor. Ben bin kere denedim olmuyor.
Ha, o kolay bak bak bak. Ben tam zıplarımda sen bana vuracaksın.
Boostlayacağım.
Lan vuracağın zamanı tam atladıydım ya. Be
Tamam üç, iki, bir.
Hay atla lan, vurma.
<laughs>
Lan atlayacağım da vuracağım mal.
Tamam tamam tamam.
Valla nedir kılıç çektiriyor. Git sen, ben bir seni buslayacağım, yürü. Yürü git. Hadi güle güle.
Ya vursana.
Niye vurayım ben kardeşime ya? <laughs>
Lan zaten koşama dedim. Vursan da işe yaramaz. Bak beni boostla. Hadi.
Kıl payı.
Tamam ben boostluyorum seni. üç, iki, bir koş. Yok uçuyor bu sefer de. Yok abi gitmez ki buraya. Hadi boostla beni. Tamam lan ben seni boostlayacağım. Bak ya hile yapıyor. Tamam boostla beni hadi.
Tamam tamam ha.
Ne maceradasın gidecek.
Envanter koru açık mı? Açık.
Uuu, geçtim geçtim. Woohoo!
Lan siktir git. on iki tane obsidyenim kaldı.
<laughs> Allah belanı. Ay Allah'ım, çok failli bir video oldu bu ya.
Hadi sen güle güle. <laughs> Hadi sen kırarsın.
Ya hayır ya. Bekle ben onu yaparım ki, bak şimdi nasıl geçeceğim. Bak nasıl geçiyor.
Çok güzel geçti.
Ya da bakma bakma bakma.
Hile baba. Tilkiler hile yapar babam. Hop. Hop şöyle. Tilki baba. Aa, bir tane kalmış.
Ya oğlum aa, çıldıracağım. Lan niye orayı kapattın sen?
Gıcıklık değil mi? Tamam lan kıyamadım, ışınlıyorum seni. Vurursan yakarım şu an.
Lan hayır.
Bal bal.
Mal mal. Bekle buradan bir hareket var ya. Şöyle. Aa yaptım vallahi orayı.
Lan! Bu kadar hile yaparsam olacak. Hadi.
Gelme. Lan.
Hadi güle güle.
<laughs> İzleyiciler şey diyor. Bu nasıl bir parkur haritası ya?
Yo, amaç arkadaşlar e, e, Yunus'tan önce e, bitirmem. Yani.
Lan burada full ölüyoruz.
Sayılmaz.
Ya ben yaparım ki.
Hadi güle güle o zaman sana. <laughs> Ağla babam ağla.
Lan checkpoint'im yok.
Burada checkpoint var mı?
Var mı?
Yok. Öldüm mü nallar dikersin.
Gelsene buraya. Bana bak.
Almayayım canım, sağ ol. Ben de izin veririm ya gelmene.
Ya hayır hayır yapma ya.
Ee, çıkışta yanına.
Lan öleceğim.
Geber. Buradan şu yandan.
Lan üç buçuk canım var.
Bana.
Üç oldu.
Amaç senden önce varmak değil mi Allah Allah? Sana ne lan? İstemiyorum.
Bana aramadım. Finish. Evet, bitirdim arkadaşlar. Kesinlikle hile yapmadım ve bunu da kanıtlayamazsınız. on beş dakikada parkur bitirdik. Ee, ben, ben ve şu kre, e, Yunus orada takıla dursun, ben de şu kredi diye bir yer var, orayı merak ettim. Bu ne? Space e, e, Escape mode. Kaçış modu. Invincible block. Ana!
Ne oldu?
Çok sakat. Hayır! Aa, yok yok, onu onu ben yapamam. Öbürünü bile hileyle zar zor yaptım ya. Kredi. Yapımcı bu. Bu ne? Saray.
Öleceğim ya, yeter.
Arkadaşlar ben bir burnumu silip gelem. Evet arkadaşlar, şimdi ufak troll time.
Troll derken?
Eee ne troll ya, ben troll mü dedim? Ya kupa demek istedim ya.
Evet.
Bu kafa kimin lan?
Brawl Stars ne alakalı?
Ne Brawl Stars lan? Ne yaşıyorsun oğlum sen?
Brawl Stars'a gönderme yapıyorsun yani.
Ne ya? Ne göndermesi, ne diyorsun lan?
Kupa derken. Minecraft'ta kupa mı var?
Ne kupası? Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Sen ne diyorsun lan?
Polis bilmem, polis üniforması falan diyor. yirmi dokuzmuş lan bu. dokuz iki değil. Ben e, dokuz S PlayStation sponsor falan sandım ama şu sponsor.
PlayStation sponsor muymuş lan buraya?
Lan sen! Beleşe reklam yaptırtıyorsun.
<laughs>
Emre, eğer bu videoyu izliyorsan koçum, Yunus bilmem ne yapıyorken e, Tilki Baba bunu yapıyor gibi bir şey yapar mı? Hayır! Sen nasıl ya? Nasıl bitirdin sen?
Parkuru. Yaptırı emeklerimle yaptım. Suyu kullanmadım hiç.
Anlaşıldı koçum.
Tamam hadi ben de koyuyorum.
<laughs> Hadi sana güle güle. Yetişebilirsen gülüm. What the f... What the f...
What the fuck? Hadi ben de yapayım. Da ben şeydeyim.
Hadi güle güle. Hihihihi. Senin içindeyken burayı patlatacağım. Ya! O ne oluyor ya? Ne yaşıyoruz oğlum? Ya sen T N T'yi nerede buldun?
Ben de kırdım ya seni.
İyi halt ettin.
Ne oldu da?
Kim patlattı lan burayı?
Ben val ben patlattım. Hatta koydum bir tane oraya. <laughs>
Ben vallahi patlatmadım derken.
Koy şöyle, koy koy koy. Hayır, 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 hayır.
Map'in içine sıçma challenge. Ettim map'in içine. Şimdi bir map nasıl e, vasat olunur size en kısa yoldan göstereceğim. Hadi buna tilki abinizde mi kıyak olsun size. Ben bunu siliyorum. Spawn point komutu bu. Ben bunu slash diyorum.
Ee,
Summon diyorum. Ender diyorum. Alt diyorum. Crystal diyorum. Uyar diyorum. Yenile diyorum. Her zaman etkin diyorum. Bana. Hep bu e, Ender Kristali komutu açacağım ha. Summon.
beni bir şey yapsana.
Hayır.
Üye üye.
Bir dakika. C R Y S T A L. C R Y S T A L. C R Y S T A L A P D L. Okey. Yunus bu şeref sana ait.
Lan hayır. Hayır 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 hayır.
Bakın şimdi yaratıcı moddayım. Koordinatlara bakın.
Yapma yapma.
Selamun aleyküm. Bir dakika.
Lan oyunum kasıyor.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Yapma yapma.
<laughs> Arkadaşlar bloğa bakın.
Lan oyunum deli gibi kasıyor.
Yunus.
Yapma şunu.
<laughs> Tamam dur kapatayım dur. <laughs>
Lan canım da gidiyor.
Nasıl?
Bık gibi bık gibi bık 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 gibi.
Nasıl?
İstedim bunu arkadaşlar, buraya hiç yaklaşamıyorsunuz bir kere.
Hile yapacak mı?
Komut blokları eskini kapatmak dışında hiçbir seçeneğiniz yok buna. İmha etmek için. İstiyorsanız bazı sunucular troll olarak yapabilirsiniz bunu. Bu da bende ufak bir tilki bilgisi. Yunus. Hala on dakika vaktimiz var. Bir e, komut komut yarışı yapalım mı?
Evet.
Operatörü çaktım sana.
Ya komutlarda hiç... Ben komutlarla ilgilenmiyorum ki.
Bak. Bir dakika, iki, ikimize de bir tane komut bloğu vereceğim ve give et a command block. Şimdi ikimizde bir tane komut yazma hakkı var. Ne yazarsın? Yaz bakalım. Spawn ek bir elli bir.
Oğlum sen manyak mısın?
Manyağım ben.
Oğlum ben macerada mıyım? Maceradayım ben, blok koyamıyorum.
Operatör verdim ben sana. Git yap kendini. Üşengeç. Ha, et S D et P oluyor değil mi komut bloklarına? Lan versene O D K'mı. Lan. Give et P slash sil. Lan öyle işte ben. Her zaman yazdığım komut. Aa işte. Komut bloğuna çalışmıyor demek ki. Neyse. Yunus'a arkadaş tasarlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şu kara iyi. Kurcalama bak. Salak sana senin manita bu. Vallahi operatörü alırım.
Manita mı? Uuu. Uuu.
Ne yaşıyor cidden ha.
<laughs>
Klasik Nokia sesimiz. Yunus'un manita bu. Ee, gelişmiş ayarlar.
Lan operatörümü al- aldın.
Bir dakikalık aldım.
O zaman ben de şeyleri trolleyeyim. Net trolleyeyim. N T.
Şimdi seni hayatta kalmayı alıyorum.
Et R. Ben çıktım. Hayatta kalmasın değil mi?
Evet.
E, C, E, Et, S. Al se, git manitanla bir konuş bakayım. Sana ne demek istiyor acaba? Bir şeyler yiyecek mi? Git konuş bir. Konuş manitanla git konuş, çıkacak.
Bir dakika. Önce biraz zengin görünümlü olmam lazım.
Ko orada bir düğme çıkacak, ona bas. <laughs> Manita kazık çıktı. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha fazla bu tarz Yunus'u trolleme ve e, e, hileli parkurla e, videolarımızı izlemek istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar bence like atmayın.
Hadi görüşürüz. Bay bay.